Sevgili dostlarım, herkese selamlar. Hepimizin uzun zamandır heyecanla, merakla, böyle içten içe güzel bir istekle beklediğimiz e, karar Y S K'dan geldi. Cuma günü itibariyle bizim e, bir önceki videoyu yayınladığımız günün akşamına doğru, öğleden sonrasında gelen e, haberle Kınık İlçe Seçim Kurulu'na gittim e, ve kararımızı aldık. Maalesef, e, maalesef diyorum çünkü maalesef kar-, e, itirazımız reddedildi. Yani bu konuda söyleyecek aslında çok fazla bir şey yok. Yani hani yasal olarak aslında baktığınızda bir önce, yani daha önceki videolarda birkaç sefer bahsetmiştim. Yani şu yaklaşık bir on beş yirmi günlük süreçte, yani seçim sonrasındaki süreçte çok ciddi bir araştırma içine girmiştim. Ee, orada hani bu çift oy çıkma durumunun e, yani hani yasal olarak kanunlarca geçersiz olduğu zaten yazılmaktaydı. Yazılmıştı. Bunu görüyorduk, biliyorduk. Ama beni burada heyecanlandıran şey şuydu. E, sadece tek bir oydan e, hani yaşanan sıkıntılar, köyün geleceğini, işte burada bizi destekleyen ve aynı zamanda üçüncü gelen rakibi de e, destekleyen, hatta dördüncü gelen rakibi de destekleyen kişilerin de aslında hani e, ne diyelim oylarını kullanmış oldukları yönde farklı bir karar çıkıyor olması, yani köyün gelecek beş yılına etki edecek bir kararın böyle kritik bir oyla, çünkü kritik oy diyorum çünkü yani Türkiye'nin dört bir yanında pek çok sandıkta aynı kişiye iki oy çıkan e, ne diyelim oylar geçerli sayıldı. Her ne kadar sayılmaması gerekiyorken diyelim. Ama fakat maalesef e, bizim bu itirazımız da dikkate alınmadı, onaylanmadı diyelim. Zaten orada da şöyle bir e, kararda şöyle bir şey de yazıyordu. Dendi ki işte İl Seçim Kurulu son noktadır, İl Seçim Kurulu ne dediyse doğrudur tarzında bir cevap dönüldü bize. Yani orada aslında biz aslında boş boşuna heyecanlanmışız gibi bir durum oldu işin aslı. E, ama tabii bizi orada heyecanlandıran şey de şuydu, dediğim gibi hani maddeleri ben e, çok ciddi araştırmıştım ve orada zaten İl Seçim Kurulu'nun kararı, yani öncelikle İlçe Seçim Kurulu, ardından İl Seçim Kurulu'nun kararı muhtarlık seçimleri için son noktadır. Hani daha öteye Y S K'ya gidemez şeklinde bir ibare vardı. Ama bizim İl Seçim Kurulu'na yapmış olduğumuz itirazın, e, itiraza gelen e, cevapta, kararda diyelim, e, dipnot olarak Y S K'ya, yani konuyu Y S K'ya götürebileceğimiz yazılıydı. Ve açıkçası bu da beni heyecanlanmış, heyecanlandırmıştı. Çünkü az önce dediğim gibi bir oy ve bu bir oy da hani Türkiye genelinde e, çok sayıda farklı şekil, şekillerde yorumlanmış olan bir oy. Yani dolayısıyla burada belki Y S K yani lehimize bir karar çıkarabilir gibi düşünmüştük ama çıkmadı.
İlk günden beri hem kendi hayatımla ilgili hem köye geldikten sonra köydeki hayatımla ilgili e, gerek maddi gerek manevi tüm konularda ve hatta yorumlarda da e, dediğim gibi her zaman her şeyin hakkımızda hayırlısını istedik. E, bugün de aynı şeyi istiyoruz, yarın da aynı şeyi isteyeceğiz. Ömrümüz nefesimiz yettiğince hep aynı şeyi istemeye devam edeceğiz. Bazen çünkü e, hani şer gördüğümüzde hayır, hayır gördüğümüzde şer olabilir. E, bunu bilerek yaşamamız gerekiyor. E, biz de bu şekilde düşünüyoruz. Ama ve lakin e, şimdi işin kırılma noktalarından biri burada başlıyor benim için. Yine önceki videolarda değinmiştim. Şimdi onları tekrar aralara koymayalım. E, kenara koyarım. İzlemek isteyen dostlar ya da hani bu videoda tanıştığımız dostlar varsa onları da izleyebilirler. Yani ben karakter olarak, yapı olarak bugüne kadar hep aynıydım. Bugünden sonra da aynı şekilde devam ediyorum. Benim kendime, şahsıma yapılmış ufak tefek e, bir takım kabul edilebilir yanlışlar, hatalar, e, belki ihanetler ya da bilmiyorum yani oluşabilecek benim hayatımda, benim özelimde oluşturabileceği e, sıkıntıları göz ardı edebilirim. Ki ettim, ki ediyorum da aslında. Ama şu bir gerçek ki e, hangi konuda olursa olsun birisi sadece benim yanımda olduğu için, sadece e, yani benimle birlikte olduğu için ya da benimle aynı şeyi düşündüğü için sırf bu sebepten belli şeylerden mağduriyet yaşıyorsa, işte hani hepimizin böyle bir e, hani hassas çizgisi vardır e, diyelim, kırmızı çizgisi vardır diyelim ya da herkesin bir damarı vardır diyelim. E, bu da benim damarımdı. E, yine dediğim gibi önceki videolarda da bundan bahsetmiştim. Ve maalesef e, hani damarıma basılmaya <laughs> devam ediliyor. E, bunu tabii ki bilinçsiz bir şekilde e, yapılıyor bazı şeyler. Belki de izliyorlardır, bilmiyorum. Ama maalesef işte yani beni bu durumlar birazcık şey yapıyor. <sighs> Ne diyelim, doğru kelimeyi bulmakta zorlanıyorum. Hatta e, bu videoyu çekerken az sonra da bahsedeceğim bir takım şeylerde doğru kelimeleri, doğru cümleleri hani nasıl kurabilirim, nasıl sizlere aksettirebilirim ya da ne kadarını aksettirmem gerekiyor. E, bu konuda da kafam hayli karışık. Ama sizlerin e, yaklaşımınızı tahmin edebiliyorum. Önceki videolara yorum olarak da yazmıştı bazı dostlarımız. E, bu arada yorum yazan tüm dostlara da selamlar tekrardan. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için de. Hani sen bu muhtarlık işini bırak, hani yola devam et. Huzurunu kaçırma, keyfini kaçırma, hani köy hayatına devam et şeklinde gelen yorumlar vardı. Dediğim gibi yani muhtarlık benim için aslında şey değil. Yani ben e, dün muhtar değildim, bugün de muhtar olmasam benim için bu bir problem yok. Ya sonuçta hep inandığımız şey rızık Allah'tan.
E, köy için baktığınızda da şunu da düşünüyorum. Yani ben elimden geleni yaptım. Hep dediğim gibi ben vefa borcumu ödedim. Ee, sağ olsun dostlarımızın, e, köydeki komşularımızın da büyük bir kısmı, yani bir köye iki yıldır, iki buçuk yıldır bu köyde düzenli olarak yaşamaya başlamış e, bir kardeşlerine, abilerine duydukları güveni de gösterdi aslında. Hani bir şekilde onlar da bana e, bu vefa borcumun karşılığını verdiler. Çok sağ olsunlar. Buradan izleyen dostlarımız da var köyden. Onlara da selamlar. E, verdiler e, ve dediğim gibi bugüne kadar e, benim için hassas çizgi olan bu konu bugün için de hala daha hassas bir çizgi. Hatta burada e, beni daha önceden tanıyan, yani bu videoları YouTube'u açmadan önce de tanıyan dostlarım bilirler. E, İstanbul'da, hatta bunu artık söylemekte bir sıkıntı yok. E, geçmiş geçmişte kaldı. Son çalıştığım iş yerinde İstanbul'da genel koordinatör olarak çalışıyordum ve yaklaşık otuz küsur kişilik bir e, ekibimiz vardı. Ve burada dostlar e, bir sekreter kardeşimiz vardı. Yani onun hakkını müdafaa için, çünkü sonuçta o bana bağlı bir kişiydi ve onun kararlarını ben vermeliydim. Benim kontrolümde olan bir kişiye dışarıdan yapılacak herhangi bir müdahale, ki bu patron da olsa, ben mutlaka sesimi çıkarırdım ki çıkarmıştım da o dönemde. Yani bazı şeyler dediğim gibi hani sakin olmak, yumuşak huylu olmak, naif olmak, evet yani bunlar güzel şeyler. Kendi huzurumuz için, kendimiz için tercih ettiğimiz yollar bunlar. Ama dediğim gibi bu az önce bahsetmiş olduğum İstanbul'daki yaşadığım durumda da aynı şey geçerliydi. Yani bir kişi benim yanımdaysa, ben bunu da şuna benzetiyorum. Yani bir, hatta öyle bir söz vardı, tam hatırlayamıyorum ama hani ben bir duvar gibiyim diyor. Yani eğer sırtını bana yaslarsan ben burada sağlam bir şekilde duruyorum. Ama eğer bir şekilde bana tekme atmaya çalışırsan duvara, işte o zaman canın yanar tarzında bir böyle değişik farklı bir söz vardı. Yani tabii bu can yanması yanlış anlaşılmasın yani asla tabii ki böyle illegal farklı bir şeyden bahsetmiyorum. Ama yani bir şekilde orada biz de sesimizi çıkarırız. Orada biz de konuşuruz. Şu anda dediğim gibi az önce de yani konuşmak istediğim, anlatmak istediğim pek çok şey var. Ama hani demiştim yine önceki videolardan birinde, hani kol kırılır yen içinde kalır. Şu anda köyümüze özel, köyümüze has, e, bize özel durumlar var e, dı. Hatta hala daha bunlar devam ediyor dediğim gibi. Ve bunlar beni gerçekten biraz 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 böyle yükseltiyor.
Bakalım hakkımızda hayırlısı dedik, yine hakkımızda hayırlısı diyoruz. E, bu video açıkçası hani hem sizlerle kararın e, yani almış olduğumuz cevabın e, paylaş, paylaşılması yönünde bir video. Aynı zamanda bugünden sonra neler olacak videosu. Dostlar, e, burada yaşadığımız şeyler sonrasında ve aynı zamanda köydeki çok sağ olsun dostlarımızın neredeyse köyün yarısı kendilerini e, nasıl diyelim, doğru kelimeyi seçmeye çalışıyorum yine. Yani bize güvenlerinden dolayı bir şekilde yola birlikte çık- çıkmamız sebebiyle e, köyde kalmaya karar verdim dostlar. Yani tabii yani geleceği Allah bilir, bu ayrı bir mesele. Çok ekstrem bir durum olmadığı takdirde e, köyde bana güvenen komşularımla, dostlarımla, kardeşlerimle, abilerimle, ablalarımla e, bu yolda yürümeye inşallah devam edeceğiz. Önümüzde güzel bir e, süreç bizi bekliyor diye düşünüyorum. Yani bu hani yani bu aslında bir kararı açıklama videosu olduğu için hani özele çok fazla girmeyeceğim ama ilerleyen videolarda, önümüzdeki videolarda biraz daha bahsedeceğim sizlere e, buradaki planlarımla ilgili. Seçim konusuyla ve bu muhtarlık konusuyla ilgili olarak da e, şimdi tabii bu karar köyde de merakla bekleniyordu. Hem bizi destekleyenler tarafından e, hem de rakiplerimiz ve rakiplerimizi destekleyenler tarafından. Bu karar şu anda almış olduğumuz bir e, karar. Fakat dediğim gibi çok ciddi bir araştırma sürecinden geçtim. E, çok ciddi e, bir bilgi sahibi oldum bu seçimler ve itirazlar konusunda. E, hatta belki iptaller ve yenilenen seçimler konusunda. Bakalım şu anda e, buradan e, pek çok dostumuz da, köyden izleyen dostumuz da yeni haberdar olacaklar. Tabii ki detayına girmeyeceğim. E, kendileri de beni mazur görsünler. E, ama hani yeni bir itirazımız olacak dostlar. E, şu anda bunu da muhtemelen bu önümüzdeki hafta içerisinde itirazımızı tekrardan Y S K'ya sunacağız. E, bu sefer beklediğimiz karar otomatikman e, seçimin iptali ve tekrarı e, kararı. Bakalım hakkımızda hayırlısı. E, yine bir bekleme süreci olacak ama sanıyorum bu sefer o kadar e, uzun sürmeyecek diye tahmin ediyorum. Bakalım bu kararı bekleyeceğiz. E, karar ne olur ne olmaz tabii bilmiyoruz. Yani ama araştırdığım kadarıyla eğer yanlış bilgi sahibi değilsek, tabii bu hani araştırdığımız maddeler olarak değil de edindiğimiz bilgiler anlamında söylüyorum bunu. Eğer o konuda herhangi bir sıkıntı yoksa e, inşallah e, seçim tekrarıyla sürecimiz devam ediyor olacak. Bakalım hakkımızda hayırlısı. E, bunun sonraki sonrasındaki aşama, çünkü her şeyi düşünmek lazım. Bir sonraki adımdaysa aslında biraz da aslında burada komşularımızla yapacak olduğumuz görüşmeler belirleyici olacak.
Çünkü bu dediğim gibi yani benim kişisel olarak yani muhtarlık olsa da olur, olmasa da olur. Ama olursa hem benim için hem köyümüz için gerçekten çok çok güzel şeyler olacağına inanarak biz aslında bu yola çıktık. Köydeki birliği, beraberliği, bütünlüğü sağlayabilmek adına bu yola çıktık. Ve inşallah eğer farklı bir süreç olursa bunları da hep birlikte inşallah yaşayarak göreceğiz. Allah'ın izniyle e, diyelim. Sonrasındaki süreçte de e, dediğim gibi eğer olası bir olumsuz karar e, almamız durumunda da bakalım köydeki dostlarımızla oturacağız, konuşacağız, e, paylaşacağız bazı konuları. Çünkü gerçekten e, yapılabilecek çok fazla şey var. E, hem e, bu e, yani seçim sürecindeki vaatlerimizle ilgili en azından belki bizi destekleyen komşularımızla, dostlarımızla, tabii burada şöyle bir şey de var. Yani bu süreç aslına bakarsanız e, yani yani aramızda böyle gerçekten güçlü bir bağ da kurdu. Daha doğrusu var olan güçlü bağı daha da güçlendirdi diyebilirim. Yani dolayısıyla bu e, vaatlerimizi, düşüncelerimizi e, belki kendi aramızda hayata geçirebiliriz ya da hayata geçirebilmenin yollarını e, bulabiliriz, düşünebiliriz. Ya da bunun dışında dediğim gibi e, bir şekilde olan aksilikler var. E, aksilikler demeyelim, e, yapılan yanlışlıklar var. E, farklı bir süreç yaşıyoruz burada. Dediğim gibi detayına girmeyeceğim. E, yani o süreçlerle ilgili de yapılabilecek şeyler var. E, bu konuları buradaki dostlarımızla konuşacağız. Yani ne kadarını yapalım, ne kadarını yapmayalım, duralım mı, devam mı edelim, yürüyelim mi, koşalım mı? E, bunların hepsini konuşacağız ve inşallah alacak olduğumuz karara göre, e, çünkü ben e, her konuda aynı şeyi yapmak taraftarıydım, muhtar olsaydık da aynı şekilde. Muhtar olmadığımız ama yaşayacak olduğumuz bu süreçte de yine aynı şekilde birlikte oturalım, konuşalım, tartışalım, bir karar verelim ve bu kararın, yani demokratik bir şekilde bir karar verelim ve bu kararın arkasında yürüyelim şeklinde bir durumumuz var. Bakalım hakkımızda hayırlısı. İnşallah dediğim gibi yani şey yok, umutsuzluğa, karamsarlığa yer yok. Her şeyin ötesinde zaten dediğim gibi artık ben köydeyim. Buradan e, hani herkese selam olsun diyelim. Bu kararımı bekleyen de çok kişi vardı. Çünkü de, neyse tamam oraya yine girmeyelim. E, çünkü yani buradan gitmemi bekleyenler de var. E, bunu da biliyorum ama gitmiyorum. Buradayım, köyümdeyim. Komşularımla, dostlarımla e, birlikte yolumuza devam edeceğiz inşallah. Dediğim gibi hakkımızda hayırlısı dostlar.
İnşallah e, yani yarınımız bugünümüzden daha güzel olsun diyelim. Bakalım bu karar süreciyle ilgili, daha doğrusu yeni itirazımızla ilgili de sizleri bilgilendireceğim. Ama bu arada bahçe işlerimizi de bir yandan başladık. Hatta bugün itibariyle başladık ama işte biraz arazi büyük olunca ve yapılacak işler çok olunca ve bir takım aksilikler yaşayınca e, videolar birazcık sarkabiliyor. Ama inşallah e, birkaç gün içinde inşallah bu videoyu da, bahçe videosunu da paylaşacağım sizlerle. Bu süreçte dostlar sizlere de ayrıca teşekkür etmek istiyorum kapanışta. Yani anlatmış olduğumuz, paylaşmış olduğumuz, düşünmüş olduğumuz, yani bu muhtarlık sürecinde neler yapabileceğimizle ilgili. Yani gerçekten sizler de bana çok inandınız. Ee, ben de kendime çok inandım ve sizlere de bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum. Dediğim gibi hakkımızda hayırlısı. Ee, belki bakarsınız hani çifte bayram yaparız diyorduk Ramazan bayramında. Olmadı. Ee, ama belki bakarsınız Kurban Bayramı döneminde e, çifte bayramı o dönemde yaparız. Ee, olmazsa da belki üçüncü bir bayramı daha sonra yaşarız diyelim. Çok da detaya girmeyelim. Hakkımızda hayırlısı diyelim tekrardan. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Ee, her zaman dediğim gibi yani biz eğer kendimizden eminsek dik duruşumuzu hiçbir zaman bugüne kadar bozmadık. Ne pahasına olursa olsun. Bugünden sonra da bozmayacağız. Kendimizden, karakterimizden, duruşumuzdan taviz vermeyeceğiz. Ee, ve yolumuza devam edeceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler. Destekleriniz için de teşekkürler. Yorumlarınız için de teşekkürler. Beğenileriniz için de teşekkürler. Bu arada kanalımıza abone olmayan dostlar varsa rica ediyorum kanalımıza da abone olalım. Kanalımızı da artık biraz büyütelim. Yani bu YouTube konusuyla ilgili de aklımda bir şeyler var. Yani orayı da biraz daha artık hem daha aktif hem de daha dolu içeriklerle inşallah karşınızda olmaya çalışacağım dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.